Oo, sabah olmuş ya. Gideyim de aşağı bir kahvaltı yapayım ya. Of bugün var ya bayağı bir işlerim var. Bugün kafeyi açacağım ya. Allah'ım yarabbim, param da zaten bitti. En iyisi aşağı ineyim de bir kahvaltı yapayım, sonra işime gideyim. Ne oluyor ya, kahvaltı var mı? Ee, yumurta istemiştim bugün, yok. Yağmur, yumurta nerede? Ne izliyorsunuz böyle hepiniz?
Aşkım dur ya, dur lütfen dur. Vallahi bak dur, şunu bir izleyeyim.
Allah Allah, ne izliyorsunuz bu kadar çok kitlenmişsiniz ekrana.
Kardeşim bir konuşma, duyamıyorum oğlum ya, bir sus.
Tamam be kardeşim, tamam be. Allah Allah arkadaşlar, bunlar ne izliyor böyle ya? Allah'ım yarabbim, sizler de bir videoyu beğenin, bir de kanala abone olun, hızlı olun. Fakir bugün kafe açacağız. Alo kardeşim.
Lan çekil ekrandan çekil. Ben gelmiyorum kafeye falan. İstemiyorum birader, ben bunu izleyeceğim.
Hayda. Ya Arda oğlum gel hadi, oyuncak almaya gidelim sana.
Babacım olmaz, wednesday izliyorum ben.
Ne izliyorsun, ne izliyorsun? Yağmur bunun adı ne şimdi?
Aşkım Wednesday izliyoruz ya, gelmeyeceğiz işte, git buradan hadi, bölme bizi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bu ne lan, eliyle bak, korktum arkadaşlar, o el neydi öyle? Şuna bak ya, şuna bak. Allah'ım ya, yeter be yeter, kapatıyorum artık, olmaz.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Harbiden kardeşim seni var ya öldürürüm, ayağa kalkarsam dövüşürüz bak.
Harbiden birader.
Babacım aç şunu.
Oğlum siz iyice delirmişsiniz, kafayı bozmuşsunuz lan filmle. Allah'ım ya Rabbim, yürüyün gidelim hadi bir şeyler yapalım.
Olmaz, biz film izleyeceğiz.
Aynen öyle. Aşkım aç şu filmi ya, yoksa gideceğim yeni televizyon alacağım.
Allah'ım ya Rabbim, ne alt yiyorsanız yiyin lan. Alın açtım, izleyin, sabaha kadar izleyin.
Oh be, sonunda açtı vallahi, dövüşecektim he.
Harbiden amma da güzelmiş, şuna bak.
Deli midir nedir bunlar? Deli midir nedir ya? Allah'ım yarabbim, kafayı bozmuşlar. Neyse ben en iyisi gideyim arkadaşlar da bir kahve dükkanını artık bir açayım ya. Allah Allah. Bunlardan da hiçbir halt olmaz. Korkunç bir film izliyorlar. O el falan ne garip öyle arkadaş ya. Allah'ım yarabbim, şurayı açayım arkadaşlar ben en iyisi. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım gidelim. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafeyi açmaya gidiyorum. Arabamı da tabii ki şuraya bir yere park edeyim hemen. Hop tamamdır, park ettim. Şurayı şöyle kapatalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi gidelim şu kafeyi açalım, biraz para kazanalım. Vallahi arkadaşlar para kazanmam lazım yani. Bakayım kimse var mı, yok. Of arkadaşlar ya, şuradan şöyle atlayayım. Allah, kafeyi de açtık vallahi. Yok Wednesday bilmem ne, garip garip diziler filmler izliyorlar ya. Korkunç arkadaşlar, o el falan ne öyle. Bir de müşteri gelseydi tam olacaktı ya. Bir müşteri falan yok mu arkadaş?
Anneciğim yardım edin. Yardım edin ulan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şşt, alo sen kimsin?
Yardım et, örümcek geliyor.
Oğlum müşteri diyoruz, gelene bak, tövbe estağfurullah ya. Kafayı yemişler bunlar. Akıllısı bizi bulmaz, delisi yanımızdan ayrılmaz arkadaş. Allah! Aa, aa, arkadaşlar o ne? O ne örümcek? Aman yarabbi, aman yarabbi. Şunu buradan alın. Ay tövbe bismillah. B- buyurun hanımefendi.
Merhaba, buradan bir köylü geçti mi acaba?
Bir, Bir dakika. Sen olsun. Allah'ım yarabbim.
Sana buradan bir tane köylü geçti mi dedim, bana cevap ver.
Geçti abla. Örümceğinizi alırsanız sevinirim.
Merak etme, o benim emrimde, bensiz hiçbir şey yapmaz.
Tamam Allah. Kaç anam kaç. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Arabama bineyim hemen eve kaçayım. O neydi be? Arkadaşlar Wednesday Wednesday dedik geldi. Arabaya hiç oraya gidemem. Hemen kaç. Hemen eve kaç. Allah Allah korktum ya. Allah'ım yarabbim ya. Tövbe bismillah. Ailem. Ailem size bir şey diyeceğim. Kapatın bunu. İzlemiyorsunuz bunu. Gördüm ben bunu gördüm.
Aşkım saçmalama ya, o film ya, Alper ne diyor görüyorsun değil mi? <laughs> Yo kardeşim sen de ilahi komik adamsın be oğlum. Hadi filmi aç da izleyelim.
Film değil bu, dizi. Onlar da dizilerde olur. Böyle bir şey gerçekte olamaz.
Kardeşim yemin ederim gördüm diyorum size, omzumda el vardı. Hem de örümcek besliyordu, örümceği vardı, gördüm işte. Omuzunda el vardı ya, çok kötüydü. Lan oğlum şehrimizde o. Bu iyi biri mi kötü biri mi, ne yapacağız?
Birader e- emin misin?
Lan eminim diyorum, eminim. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur bekle. Dükkanın kamera kayıtlarını bulabilirim. Bekleyin lan. Bekleyin. Kamera kaydını bulup getireceğim. Allah onu bulacağım arkadaşlar. Kanıtlamam lazım. Acaba silah falan mı alsaydım? Buraya öyle gidiyorum ama. Neyse bir şey olmaz inşallah. Allah burada mı acaba? Burada mı acaba? İnşallah yoktur. Tamam. Hemen kamera kayıtlarını alıp buradan gidiyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Fotoğrafını gördüğünüz gibi aldım. Gördüğünüz gibi kamerada böyle çıkmış. Şuna bak. Allah kaç lan kaç. Hemen göstereyim arkadaşlar. Onları da ailem de inansın bana. Hızlı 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 gir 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 gir. Gir şuradan. Ailem geldim. Geldim. Aha da burada. Elimde.
Göster lan.
Alın lan siz de bakın. Alın bakın.
Ay aşkım olamaz bu gerçekten. Oo.
Vay canına birader, ne yapacağız?
Kardeşim var ya nane yedik.
Babacım eve koruma yapalım.
Ya dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Ne oldu? Ulan var ya siz bana inanmalıydınız. Ne yapacağız şimdi? Hadi biriniz plan söylesin.
Bence her tarafa kamera koyalım değil mi fakir?
Birader mantıklı.
Mantıklı tabii mantıklı. Allah'ım yarabbim siz var ya akılsız. O ne lan? Geçti. Orada. Orada bir yerde. Aa, kayboldu. Olamaz olamaz olamaz. Çabuk yukarı çıkın çabuk. Allah'ım yarabbim gördüm onu gördüm. Olamaz arkadaşlar olamaz. Olamaz.
Kardeşim ne yapacağız?
Birader bir şey yap çabuk.
Oğlum bana inanmıyordunuz. Ne oldu lan? Dur şu yatağı alayım ben en iyisi. Şöyle koyayım. Oğlum korkuttun beni.
Babacım ne bileyim.
Şimdi şu yatağı şöyle koyuyoruz. Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi dur hatta şöyle biraz daha ileri koyayım. Aman yarabbim evin etrafında dolanıyor. Gördüm vallahi ben onu. Şöyle yapayım arkadaşlar. Tamamdır. Sonra arkadaşlar şunları da şöyle koyduk muydu? Tamam bu iş olur arkadaşlar. Burayı gördüğünüz gibi böyle kapatmış oluruz. Tamamdır güzel. Sakın kimse aşağı inmeye cüret bile etmesin.
Oğlum ne yapacağız burada biz?
Oğlum ben Wednesday'den çok korkuyorum.
Ha bir de siz bana sorun, bir de bana sorun. Allah'ım yarabbim izlediniz izlediniz o lanetli diziyi gördünüz.
Neredesiniz bakalım? Demek bu evdesiniz. O zaman geliyorum. Gelin bakalım buraya. Hey, hadi çıkın karşıma. Yukarı katta mısınız? Hey Tink, şimdi yukarı git ve kontrol et.
Lan ne oluyor? Bir sesler geliyor. Allah'ım yarabbim bir sesler geliyor. Aa, olamaz.
Olamaz bu Ting.
Ney ney ney? Ele bak. Allah'ım yarabbim bize zarar verir mi lan bu?
Olamaz. Wednesday aşağıda babacım, bu onun eli.
O ne demek lan öyle?
Aşkım ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bu niye bize bakıyor? Şşt kardeş. Bu ne? Bu nasıl el böyle? Kardeş gider misin? Ne olur yalvarırız.
Olamaz. Önüne bak.
Ne önüme? Önümde ne var? O ne var? Aa!
Bence direkt yanıma gelin. Kaçmaya çalışmayın.
Aa, olamaz. Olamaz. Ee, Tamam ama bize zarar verme. Ne olursun.
Üç deyince kaçıyoruz. Üç, iki, bir.
Evet. Kaç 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 kaç. Aman yarabbi kaç. Arkadaşlar Allah atladım aşağı. Kaç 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 kaç. O neydi lan? Gelin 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 benimle gelin.
Kardeşim ne yapacağız? Başımıza bela oldu mu?
Babacım harbiden ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağız. Bilmiyorum.
Demek benimle oyun oynamak istiyorsunuz. Tamam o halde. Oynayalım bakalım. <laughs> Tamam Ting, sakin ol. Onları bulacağız. Hiç merak etme. <laughs>
Acaba bizi arıyorlar mıdır ya? Çok korkutucuydu. O neydi öyle? Ha. Şuraya atlayayım. Ah, bakayım arkadaşlar. Hii, olamaz, oradan bana bakıyor, olamaz. En iyisi biz kaç saklanalım. Ailem videonun da sonuna gelelim. Sizler video ben bir durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sağda solda iki tane süper tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Wednesday ile kapışmak zorunda kalabiliriz herhalde. Hadi bakalım, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yorumlara Wednesday'i seviyor musunuz, sevmiyor musunuz yazın. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay deadpies ailesi. Sağlıcakla kalın.